Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Şimdi sizlerle beraber arkadaşlar dört gün önce yaptığım bu pembe güzel slime'ı sizlerle paylaşacağım. Nasıl olduğunu, hmm, güzel mi değil mi diye sizlerle bakacağız. Hadi bakalım başlayalım. Şimdi arkadaşlar nasıl açıldığına bakalım. Boyum yetmiyor arkadaşlar. Şimdi nasıl çıtladığına hadi bakalım. Çok güzel. Arkadaşlar şimdi ne yapalım biliyor musunuz? Bir çılgınlık yapıp sandalyenin tepesine çıkalım ve ve ne yapalım biliyor musunuz? Bunu sandalyenin tepesinden nasıl açıldığını bir de öyle deneyelim. Biraz yaramazlık da işe yarar arkadaşlar slime konusunda. Yaramazlık arada iyidir arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bunu şimdi ne kadar açıldığına bakacağız. Hadi bakalım başlayalım. Muhteşem bir şekilde çıtlıyor arkadaşlar. Çok güzel bir slime yapmışız sizlerle. Ay, daha demin de dediğim gibi arkadaşlar arada yaramazlık yapmalı. Şimdi arkadaşlar şu şekilde bunun ne kadar e, şiştiğine bakacağız. Çok güzel arkadaşlar. Bu testten de galiba slime'ımız geçti. Çok güzel bir slime yapmışız. Onu da bir daha söyleyeyim. <laughs> Arkadaşlar ben bu slime'a bayıldım. Bakın arkadaşlar çok değişik bir şey oldu. Şu şekilde göstereyim sizlere. Hadi bakalım şimdi slime'ımızın tekrar nasıl çatladığına bir daha bakalım. Ay şuradan yapıştı arkadaşlar slime'ı. Şimdi arkadaşlar slime'ı topladıktan sonra arkadaşlar zaten hiç çıtlamadı. İyi çıtladı. Şimdi arkadaşlar slime'ımı renklendireceğim arkadaşlar. Slime'ınızdan sıkıldıysanız, slime'ınızın rengini beğenmiyorsanız biraz değişiklik de iyi olur arkadaşlar. Yani şöyle anlatayım size. Anneniz duvarınızı istediği renk olmasını kabul etmiyorsa, pantolonunuzu kesmesini kesmenizi istemiyorsa, siz de bu güzel kendi kendinize ait slime'ınızı Yapın arkadaşlar öyleyse. Değil mi yani? Bizim de, biz de artık bir aile bireyiz arkadaşlar yani. Biz de büyüdüğümüz için bizim de kurallarımız olmalı. Şimdi arkadaşlar ben bir deneme yaptım. Bu kadar güzel bir slime olacak. Ben yapmak istiyorum. Hadi bakalım yapalım. İki eş parça ayırdım arkadaşlar. Şu şekilde. Lila arkadaşlar bu renk. Aa, şurası çıktı arkadaşlar. Mürekkebi çıktı anlamadım ama ben de. Bu benim için de güzel oldu. Olsun ama arkadaşlar. Yine de bunu yapmaktan başka şansımız yok. Benim şansım yok. Şu şekilde. Aha. Arasında kayboluverdi. Arkadaşlar çok güzel bir slime yaptık sizlerle beraber. Şimdi sizlerle beraber bu slime'ı test edeceğiz arkadaşlar. Bu arada ne öğrendik biliyor musunuz arkadaşlar? Pembeyle, şu an bu pembe normalde arkadaşlar. Pembeyle mavinin karışımı arkadaşlar lila oluyormuş zaten gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar o e, dört gün önceden yaptığım pembe slime var ya arkadaşlar. Şimdi onu test ettiğimiz gibi bunu da bir güzelce test edeceğiz arkadaşlar. Şimdi hadi arkadaşlar şu şekilde açmaya başlıyorum. Bu şekilde açmaya başladığımda zaten şuraya kaldırıyorum. Çok güzel oldu arkadaşlar. Bu testten geçtiğini söyleyeyim bu arada. Arkadaşlar bu arada çıtırdamalı sesten de geçti. Onu da söylemek isterim. Şimdi arkadaşlar bugünlük bu kadar. Zaten diğer şu testten de geçeceğine eminim. Hadi bakalım. Heh, bakın. Geçti zaten bu testten de eşyalarımı dedik. Bir şey olmaz. Arada yaramazlık iyidir diye <laughs> söylemişler. Söyledim ben. Şimdi arkadaşlar kanalıma videoma abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Slime'larla kalın. Hoşça kalın.